Merhaba gençler. Bilgi Sarmal A Y T Matematik Soru Bankası'ndan seçmiş olduğum fonksiyon sorularının çözümüne hoş geldiniz. Birinci sorumuzda f fonksiyonu z eksi sıfırdan r'ye tanımlanmış. F fonksiyonu bir tam sayının çarpımsal tersi ile kendisinin toplamı kuralıyla veriliyor. Buna göre eksi bir, bir ve iki verilen sayılardan hangilerinin f fonksiyonu altındaki görüntüsü tam sayıdır demiş. Öncelikle fonksiyonun kuralını bir düzenleyelim. Çarpımsal tersi demek gençler, bir sayının çarpma işlemine göre tersi demek. Fx eşittir. Sayımıza x dersek x artı bir bölü x şeklinde fonksiyonun kuralını ifade edebiliriz. Çarpımsal tersi bir bölü x ve kendisi de x. O zaman fx'imiz x artı bir bölü x şeklinde olur. Sırasıyla öncüllerimizi inceleyelim. Birinci öncülde eksi bir var. F eksi bir eşittir. Eksi bir artı bir bölü eksi bir. Evet, bir bölü eksi bir eksi bir yapıyor. Eksi bir ile topladık. Sonuç eksi iki çıktı. Eksi iki tam sayıdır. Demek ki birinci öncül de aradığımız şartları sağlıyor. İkinci öncülde bir var. F bir eşittir. bir artı bir bölü birden bir artı birden iki oldu. Tam sayı çıktı. İkinci öncülümüzde sağladı. Üçüncü öncülümüzde x yerine iki yazıyoruz. F iki eşittir. iki artı bir bölü iki. Toplama işlemini yaparsak kısa yoldan iki kere iki dört. dört artı birden beş bölü iki bulduk. beş bölü iki tam sayı değil. Şartımızı sağlamadı. O zaman cevabımız bir ve iki olacak. Cevap Denizli. Evet, ikinci soruda tanımlı olduğu aralık için y eşittir fx fonksiyonu biçiminde tanımlanıyor. F üç bölü dört on yedi olduğuna göre k kaçtır demiş. Şimdi gençler f üç bölü dört on yediye eşit. Bakın parantezin içerisinde üç bölü dört olacak. X'e biz öyle bir değer yazacağız ki parantez için üç bölü dört yaparken parantez dışarısını da on yedi yapacak. Şimdi parantez dışında x'in dışında k var. Burada burayı on yedi yapan değeri bulamayız ama parantezin içerisindeki x eksi bir bölü x artı bir ifadesini üç bölü dört yapacak olan x'i bulabiliriz. Evet, basit bir denklem elde ettik. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. dört x eksi dört eşittir üç x artı üç. üç x'i sol tarafa alırsak x kalır. Eksi dördü karşıya attık ve x'i yedi olarak bulduk. Demek ki biz x yerine yedi yazarsak parantezin içerisi üç bölü dört oluyor ve dışarısı da on yedi oluyor. Evet, x yerine yedi yazalım. iki x artı k ifadesi on yediye eşit olsun. Evet, x yerine yedi yazdım. on dört artı k eşittir on yediden k'yı üç olarak bulmuş oluruz. Cevap C şıkkı olur.
Üçüncü soruda gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu biçimde tanımlanıyor. Buna göre f a sıfır eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır? Şimdi gençler f'in içerisinde x bölü üç var. Ben burayı fx yapmak istiyorum. Çünkü x yerine a yazacağız. F a eşit sıfır eşitliğini sağlayacağız. Hemen x bölü üçü nasıl x yaparız? X gördüğümüz yere üç x yazarak diyoruz. Evet, x gördüğümüz her yerde x yerine üç x yazarak fonksiyonumuzu düzenliyoruz. üç x bölü üçten üçler gidiyor. Fx kaldı. Fx eşittir üç x'in karesi dokuz x kare bölü dokuz artı iki çarpı üç x'ten altı x artı dokuz. dokuzlar sadeleşti ve fx'i x kare artı altı x artı dokuz olarak bulduk. Ve bunu da eğer fark ettiyseniz eğer biz x artı üçün karesi şeklinde tam kare olarak düzenleyebiliriz. Şimdi biz f a'nın sıfır olmasını istiyoruz. X gördüğüm yere a yazarsam a artı üçün karesi sıfıra eşit. Bir sayının karesi sıfırsa burası sıfırdır. A'yı buradan eksi üç olarak bulmuş oluruz. Dördüncü sorumuzda f r'den r'ye fx fonksiyonu iki x eksi bir olduğuna göre f iki x'in f üç x ve x türünden eşiti hangisidir demiş. Bu tarz sorularda gençler f iki x'i ve f üç x'i önce bir belirliyoruz. F iki x eşittir. X gördüğüm yere iki x yazarsam dört x eksi bir oldu. F üç x eşittir. X yerine üç x yazarsak altı x eksi bir. Şimdi biz f iki x'i f üç x ve x türünden yazmaya çalışacağız. Bunlar doğrusal fonksiyon olduğu için burada gençler farklı bir yöntem kullanmaya gerek yok. Direkt şunu düşünebilirsiniz. Bakın altı x eksi bir. Biz buradan iki x çıkarırsak dört x eksi bir olur. O zaman ben f iki x eşittir dört x eksi bir ifadesini altı x eksi bir eksi iki x şeklinde yazabilirim. Bakın altı x eksi bir dediğimiz şey neydi? F üç x'ti. O zaman biz f iki x'in f üç x eksi iki x olduğunu görebiliriz. Cevabımız da E şıkkı olmuş olur. Evet, beşinci sorumuzda doğal sayılar kümesinde bir f fonksiyonu parçalı fonksiyon şeklinde tanımlanmış. sıfır altı aralığında iki n artı üç, n altıdan büyük eşitse f n eksi altı şeklinde tanımlanmış. F A B üç eşitliğini sağlayan kaç tane A B iki basamaklı doğal sayısı vardır diyor. Şimdi burada öncelikle gençler biz Kritik noktalarımız olan sıfır ve altıya göre alabileceği değerleri bir belirleyelim. Öncelikle sıfırın karşılığını buluyorum. F sıfır. Burada eşitlik olduğu için iki n artı üçte yerine yazdık. üç çıktı. F biri bulalım. X yerine bir yazdık. iki artı üçten beş oldu. F iki yazdık. yedi. F üçü yazalım. dokuz. F dördü yazdık. on bir. F beşi yazdık. on üç. Şimdi F altıya dikkat edelim gençler. F altıyı getirip yukarıda iki n artı üçte yazamayız. Çünkü altıda eşitlik yok. Alttaki ifadede en büyük eşit altı dediği için burada yazacağız. N yerine biz altı yazarsak şöyle gösterelim. F altı eksi altı oldu. Yani F sıfır oldu. Biz başa dönmüş olduk gençler. Buradan sonra mesela F yediyi de yazacak olursam ben F yedi de yedi eksi altıdan F bir eşit olacak ve bu şekilde devam edecek. Biz buna periyot diyorduk. Bakın dikkat edin. F sıfırdan başladık. F sıfıra geldik. İşte periyodumuz burası. Evet, periyodumuz altı olarak kabul edebiliriz. Peki bizden istenen ifadede F A B üçe eşit. Bakıyorum burada üçe eşit olan neresi var sadece? F sıfır eşittir üç var. Demek ki bakın şöyle sonucu üç olan F sıfır var. Buna bir altı ekledik. F altı var. Bir altı daha ekledik. F on iki var. Bu şekilde devam ediyor. En son iki basamaklı sayı dediği için bakın dikkat edin. altışar altışar devam ediyor. altının katları iki basamaklı en büyük nedir? doksan altıdır. En fazla A B'nin alabileceği değer doksan altı. Şimdi iki basamaklı kaç tane A B doğal sayısı vardır diye soruyor. En az on iki olur. on iki, on sekiz nokta nokta doksan altıya kadar devam eder. Burada biz kaç tane sayı olduğunu bulmak için terim sayısı formülünü kullanıyorduk. Terim sayısı formülünü yazıyorum. Konu anlatımında temel kavramlarda bunu çok vurguladığımız halde bazı öğrencilerimiz bunu unutuyor. Soru çözümlerinde hep bize soruyorlar. Neydi terim sayısı? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ya da ortak fark artı bir. Evet, bu formülü unutmayalım gençler. Yani temel kavramlar sorusu olmasa bile işte fonksiyon sorularında, problem sorularında sıklıkla karşımıza çıkıyor. Hemen formülü uygulayalım. doksan altı eksi on iki son terim eksi ilk terim bölü ortak farkımız altı artı bir.
Evet, buradan doksan altıdan on iki çıkardık. seksen dört, altıya böldük. on dört artı birden de on beş olarak cevabımızı bulmuş olduk. Evet, altıncı sorumuz. A ve B kümeleri veriliyor. Her A eleman A büyük A için A artı F A küçük eşit sekiz koşulunu sağlayan kaç tane F A'dan B fonksiyonu tanımlanabilir demiş. Bu benzeri çıkmış bir soru var gençler. Bu soru tarzını öğrenmemiz lazım. Şimdi burada fonksiyon sayısı bulma formülünü kullanamıyoruz. Genel olarak şu ifadeni kullanmamız lazım. Tanım kümemizin elemanları bir, iki ve üç. Bunları yazıyoruz. Şöyle bir yazalım. iki ve üç yazalım. Şimdi ben tanım kümesinden eğer biri alırsam, yani A yerine bir yazarsam durum nasıl oluyor onu bir görelim. Bakın A yerine bir yazdık. bir artı F bir küçük eşit sekiz. Ve buradan artı biri karşıya atarsak F bir küçük eşit yedi bulduk. Şimdi bu ne demek F bir? birin görüntüsü, yani birin eşleştiği eleman yedi ya da yediden küçük olacak. B kümemize bakıyoruz. dört tane elemanımız var. dördü de bu şartı sağlıyor. Demek ki burada dört tane durum var diyoruz. Evet, dört tane durum diyelim. Sonra ikinci elemanımıza geçiyoruz. Tanım kümesinin ikinci elemanı olan iki. A yerine iki yazıyorum. iki artı F iki küçük eşit sekiz. Ve buradan F iki küçük eşit altı bulduk. Yani ikinin eşleştiği eleman, ikinin görüntüsü altı ya da altıdan küçük olacak. Bakıyoruz. Değer kümemizdeki dört elemanımız da bu şartı sağlıyor. O zaman burada da yine dört tane durum vardır diyorum. Ve üçe geçiyorum. A yerine üç yazarsam üç artı F üç küçük eşit sekiz. üçü karşıya attık. F üç küçük eşit beş. Evet, bu ne demek? üçün eşleşeceği eleman beş ya da beşten küçük olacak. Bakın altıyı alamıyoruz bu defa. üç tane elemanımız oluyor. Burada da üç durum var diyelim. Şimdi bunları ne yapacağız? Bu durumları belirledik. Şimdi gençler, saymanın temel kuralında bir çarpma bir de toplama kuralımız vardı. Biz bunların üçünü de çarpmamız lazım. Neden? Çarpmada her farklı durumdan birer tane seçiyorsak ve olayı varsa biz mesela biri herhangi bir elemanla eşleştirdik ve ikiyi de herhangi bir elemanla eşleştirdik ve üçü de. Hepsinde de mutlaka birer eleman seçtiğimiz için bunları çarpmamız lazım. dört çarpı dört çarpı üçten cevabımızı kırk sekiz olarak bulmuş oluyoruz.
Yedinci sorumuzda fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre g bileşke fx dört eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır? Şimdi bileşke fonksiyon sorusu aynı zamanda da mutlak değerli denklem sorusuna dönüşen bir soru. Öncelikle g bileşke f ne demekti? G içerisinde G'de x gördüğümüz yere fx'in tamamını getirip yazacağız. O zaman şuradan devam edelim. Evet, mutlak değer içerisinde x yerine mutlak değer iki x eksi beş yazdık. Bakın x yerine fx'i yazdık. Artı iki dedik ve mutlak değeri kapattık. Eşittir dört. Evet, bileşke fonksiyonu uyguladık. Bundan sonra artık sorumuz mutlak değerli denklemler sorusuna dönüştü. Burada iki çözüm yolumuz var gençler. Birincisinde mutlak değerin sonucu dört ise içerisi artı dörttür ya da eksi dörttür diyerek devam edebiliriz. Fakat şunu eğer fark edersek, mutlak değerin içerisindeki ifadeye bakarsam iki x eksi beşin sonucu pozitif bir sayıdır veya en az sıfırdır. Yanında da artı iki var. Topladığımız zaman biz bu ifadenin pozitif bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Ve mutlak değer içerisinde pozitif bir ifade varsa olduğu gibi dışarı çıkarırız. Yani mutlak değer içinde iki x eksi beş artı iki eşittir dört olarak alır. Devam ederiz. Artı ikiyi karşıya atarsam mutlak değer içinde eksi beş eşittir iki oldu. Şimdi mutlak değerin sonucu iki ise içerisini şöyle ikiye ayırıyoruz. iki x eksi beş ikiye eşit ya da iki x eksi beş eksi ikiye eşit. Bu denklemleri çözerek x'leri bulalım. iki x eşittir yedi ve x'i yedi bölü iki bulduk. Burada iki x eşittir üç ve buradan da üç bölü iki olarak x'i bulduk. Bizden x değerlerinin toplamını istiyordu. yedi bölü iki ile üç bölü iki toplarsak on bölü ikiden cevabımızı beş olarak bulmuş oluruz. Sekizinci sorumuz güzel bir fonksiyon grafiği sorusu. Y eşittir f iki x artı bir fonksiyonun grafiği verilmiş. Gençler dikkat edelim, bakın biz fx'in grafiğine alışıyoruz. Burada f iki x artı birin grafiği veriyor. Parantez içinde iki x artı bir var. Çok dikkat edelim buna. Şimdi bizden istenen buna göre f dokuz artı f'in tersi eksi bir işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Öncelikle f dokuzu bulmak istiyorum. F dokuz. Şimdi bakın x yerine gidip dokuz yazmayacağız. Dikkat. Önce onu söyleyelim. X eksenine bakıyoruz. X ekseninde dokuz yok. Ne yapıyoruz? Bakın parantez içindeki iki x artı bir ifadesini dokuz yapmaya çalışıyoruz. Evet, bunu dokuz yapmak için x'e dört vermemiz gerekiyor. İşte o zaman ne yapıyoruz? X ekseninde dördü buluyoruz. X ekseninde dörde bakıyoruz. yedi ile eşleştiği için f dokuz eşittir yedi olarak belirliyoruz.
Evet, birincisi bu şekilde f dokuzu yedi olarak belirledik. Buraya yedi yazalım. Artı. Şimdi f'in tersi eksi bir. Şunları şöyle bir temizleyelim. Evet. Şimdi buraya da dikkat ediyoruz. F'in tersinde fonksiyonun grafik yorumunda f'in tersi ifadesinde parantez içindeki ifadeyi y ekseninden buluyoruz. Yani y ekseninde eksi biri buluyoruz. Evet, bakın y ekseninde eksi biri bulduk. Eksi bir ne ile eşleşmiş? X ekseninde eksi dört ile eşleşmiş. Evet, dikkat edelim. Cevabı hemen gidip eksi dört demeyeceğiz. Çünkü parantez içinde x yok. Parantez içinde iki x artı bir var. Peki ne yapıyoruz? X yerine eksi dört yazıyoruz. iki çarpı eksi dörtten eksi sekiz artı birden burası eksi yedi oluyor. F'in tersi bir de eksi yedi oldu. Artı yedi ile eksi yediyi topladık. Cevabı sıfır olarak bulmuş olduk. Şimdi burada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum gençler. F'in tersi eksi biri bulurken bakın y ekseninde eksi biri bulduk. Bunun eşleştiği x değeri eksi dört. Bunu götürüp x yerine yazmamız lazım. Bazı öğrencilerimiz burayı tam anlayamayabiliyor. Onlar için şu çözümü tavsiye ediyorum. Fonksiyonun üzerinde koordinatlarını bildiğimiz bütün noktaları yazalım. Mesela yukarıdan başlıyorum. Şu nokta dörde yedi noktası. Bunu yazdım. Sonra bakın şurada bir nokta var. sıfıra bir noktası. Bunu yazdım. Sonra burada bir nokta var bakın. Eksi üçe sıfır noktası. Son olarak da buradaki noktamız eksi dörde eksi bir noktası. Biraz zamanınızı alır bu yöntem belki ama A Y T'de çıkarsa zaman sıkıntısı olmadığı için bir şey de fark etmez. İşi garantiye almış olursunuz. Peki hocam bu noktaları bulduk, ne yapacağız? Şimdi bu noktaları fonksiyonda uygulayacağız. Bakın dörde yedi ne demek? X'e dört yaz, Y'ye yedi yaz. Evet, X'e dört yazarsam bakın iki çarpı dört sekiz artı birden dokuz. Yani f dokuz eşittir yedi oluyor. Az önce zaten bulmuştuk. sıfıra bir noktasında x'e sıfır yazarsam f bir eşittir bire eşit. Soruda bunu kullanmadık ama karşımıza çıksaydı kullanırdık. Eksi üçe sıfır noktası x'e eksi üç yazarsak eksi altı artı birden eksi beş, f eksi beş eşittir sıfır. Son olarak da bakın f eksi dört, yani pardon, x'e eksi dört yazarsam eksi sekiz artı birden f eksi yedi eşittir eksi bir. İşte biz az önce bunu kullandık. Nasıl kullandık? F'in tersinde eksi bir lazım. Bakın burada iç dış dönüşümü yaparsak f, f'in tersine dönüşüyor demiştik. Parantez içine eksi bir geldi. Dışarı eksi yedi çıktı. Biz de zaten f'in tersi eksi biri kısa yoldan eksi yedi olarak bulmuştuk.
Bu taktiği anladıysak bu garantidir. Burada hata yapma riski çok düşüktür ama diğer ilk anlattığım kısa yolu öğrenmenizi tavsiye ederim. Dokuzuncu sorumuzda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bakın evet burada fx'in grafiği verilmiş. Buna göre mutlak değer içerisinde mutlak fx eksi bir eşit bir denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye soruyor. Şimdi burada gençler fx verilmiş. İstenen ifadeyi grafik çizimiyle yaparız ama eğrilerden oluştuğu için çizimler bizi zorlayabilir, karıştırabiliriz. Onun yerine direkt mutlak değerli denklem mantığını kullanalım. Bakın mutlak değerin sonucu artı bir, yani bir çıkmış. Demek ki içeride ya eksi bir var ya da artı bir var. Bunları yazalım. Fx'in mutlak değeri eksi bir eşittir eksi bire veya fx'in mutlak değeri eksi bir eşittir artı bire. Sonra burada eksi biri karşıya atarsak mutlak fx eşittir sıfır gelir. Burada da mutlak fx eşittir iki gelir. Şimdi mutlak sol taraftan önce bir devam edelim. Fx'in mutlak değeri sıfıra eşit. Bu ne demek? Fx sıfıra eşit demek. Şimdi gençler fx sıfır denkleminin kökleri neydi? Fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar. Bakıyoruz. Eksi üç, sıfır ve burada değerini vermediği bir nokta var. Şu şekilde ifade edelim. üç tane noktamız var. Evet, buradan üç tane x değerimiz gelmiş olur. Tekrar ediyorum. Fx eşit sıfır denkleminin kökleri fonksiyonun x eksenini kestiği noktalardı. Şimdi sağ tarafa geçtik. Fx mutlak değer fx ikiye eşitse o zaman içerisi ya eksi ikidir ya da artı ikidir. Hemen fonksiyonumuzu ikiye ayırdık. Fx eşittir eksi iki veya fx eşittir iki. Şimdi gençler buraya da dikkat edelim. Fx eşit eksi iki denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Bakın fx eşit eksi iki, yani y ekseninde eksi ikiyi buluyoruz. Bakın eksi iki burada. Ve buradan x eksenine bir paralel çiziyoruz. Evet, çizdiğimiz bu paralel grafiğimizi bakın sadece bir noktada kesti. Evet, x dört apsisli noktada kesti. O zaman fx eşittir eksi iki denkleminin bir tane kökü vardır diyoruz. Sağ tarafta fx eşit iki diyor. X, y, pardon, y ekseninde ikiyi buluyoruz. Bakın üç buradaysa iki biraz aşağısında bir dedi. Mesela şurada olmuş olsun iki. Buradan x eksenine bir paralel çiziyoruz. Bakın bir, iki ve üç noktada grafiğimiz kesti. Demek ki bunu sağlayan üç tane x değerimiz vardır.
üç, bir ve üç topladık. yedi tane elemanımız vardır diyoruz. Cevap Ceyhan oluyor. onuncu soruda fx'in grafiği verilmiş. Yine bakın yine fx verilmiş. Buna dikkat ediyoruz demiştik. Bizden istenen fx artı iki fonksiyonunun grafiği diyor. Fx'in dışarısında bir işlem yapılmışsa y ekseni üzerinde değişiklik yapıyorduk. Fx artı iki demek gençler fonksiyonu iki birim yukarı ötelemek demek. Evet, iki birim yukarı öteleyeceğiz. O zaman bakın şuradaki iki noktası şöyle gösterelim. dört noktasına çıkacak ve fonksiyonumuz şu şekilde çizebiliriz. Tabii bizim y değerimiz dörde geldi. X değerimiz tabii ki sabit kalmıyor değil mi? Ötelemede fonksiyon eğer doğrusal fonksiyonsa eğimden faydalanarak diğer noktalarda rahatlıkla bulabiliyorduk. Çünkü öteleme hareketinde fonksiyonun yeri değişir, grafiğin yeri değişir ama eğimi değişmez. Eğimden faydalanarak x'i kestiği noktayı bulacağız. Bakın burası ilk başta ikiye eksi iki bakın. Dikey uzaklıkta iki birim, yatay uzaklıkta iki birim. Biz dikey uzaklığı dört birime çıkardık. O zaman yatay uzaklığında dört birim olması lazım. Demek ki x'i kestiği noktamızın apsisi de eksi dört olmalı. Buna uygun olarak bakıyoruz ve cevabın C şıkkı olduğunu görüyoruz. Evet, bu videomun sonuna geldim. Fonksiyon sorularımız bitti. Diğer videoda polinom sorularıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip like atarsanız da sevinirim.